Merhaba arkadaşlar. Şimdi bütün yaptıklarımızı toparlayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün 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 bütün esnaflarımızı toparlayacağız.
Gel bakayım.
Evet şimdi başlayın bakalım toplayın.
Sen dedi böyle. Sen dedik.
İlk önce peluşları yerlerine kaldırın.
Ama ilk önce oynayacağız.
Tamam. Mama, bebe, yeni amanım, yeni
Yeah.
Hadi bakalım şimdi başlıyoruz.
Tamamdır bitti. Oyunumuz bitti. Ama ilk önce size bir ayak göstermek istiyorum. <laughs> pis bir kokuş, pis ve kokuşmuş bir ayak.
Hmm.
İster misiniz yemek? Pis ve kokuşmuş bir ayak. Bir de vurulmuş, pişmiş bir.
Ben onu yerim. Ben o ya, ya yerim.
Ye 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 getiriyorum. Bir de oynayan bir ayak. Böyle böyle sallanan bir. Sallanıyor bu ayakçık. Ay yerinde duramıyor. Duramıyor. Tam tam yemeli. Aa! Pis kokuşmuş olduğum, kokuşmuş olduğumu unuttum. Ay minik bebek. İster misin köpek balığı?
Canım acay.
Aa! Hayır.
Hadi bakalım şimdi toparlama zamanı.
Ama ilk önce Özap ne yapıyormuş bir, bir görelim de anlayalım bir. Neden ne yapıyor acaba? Ben senin yüzünden yapamıyorum.
Bir de bizimle ne diyor? Ben diyorum ben.
Dağıtma daha da dağıtıyor bu anne iş. Satürn'ün Satürn Size bir şey soracağım.
Deniz Alp dağıtmıyoruz.
Gezegenlerden Satürn var ya. İşte onun o bir uyduysa uydu va- uyduysa bir uydu yerine şeyse yani bir bizim ay
Atma Deniz Alp dağıtma. Ben size toparlayın dedim dağıtın mı dedim.
bir şeyimiz bir Cisim küçük gezegen etrafında dönen şeylerden olabilir mi? Çünkü bir şeyin etrafında dönüyor. Bir şeyin uydusu. Ama güneşin değilse başka ne ne gezegeni olabilir?
Annem bak sana bir vakit gönderdim.
Hamster.
Aç bakayım. Aç.
Hamster.
Yastık. Evet buranın yazdığı. Evet buranın yastığı.
Hamster gezegeni en büyük gezegenlerden hatta güneşten bile daha büyük bir şeydir.
Şimdi ben yeniden öyle yapacağım. Tamam mı?
Hatta güneşin bile uydusu olabilir.
Ne? Güneşin uydusu olabilir.
Bu Hamster.
Annem sana paket gönderdim.
Hamster gezegeni. Bilim insanları bu gezegen bu gezegen bu, bu gezegen dediğim şey gibi ona da Jester adını vermiş.
Aç bakayım. Aç. Sana paket gönderdim. Annem aç aç. Anne!
Ama bunun görüntüsü Jester değil.
Aç aç. Sana bir paket gönderdim.
Başka bir şey.
Aç. Lütfen aç.
Jester böyle değil. Hatta Jester bu güneş.
Lütfen aç. Anne lütfen
Bu, bu güneş varsayın.
Tamam açalım.
Bakın bu güneş varsayın.
Hmm. Oo, <laughs> İkinci ikincisini de bulduk.
Hatta bu güneş varsayın.
Evet değil mi?
Ne?
Evet öbürlerini.
Bu güneş varsayın. Hatta güneşten bile daha büyük olan bir gezegen. Şunla şunu kıyaslayın.
Abi.
En minik olan
Güneş. Hangisi güneş?
bunu güneş. Ne kadar büyük yani. Diğer şeylerden bile daha büyük değil.
Bak sana böyle şey gönderdim. Bak. Cavaya gönderdim.
Bazı şeyler
Güneşten büyük gezegenler vardır değil mi?
Annem hamurdan cavaya gönderdim.
Evet.
Ham hamurdan cavaya gönderdim.
Oo, burada da.
Satürn'ün halkaları yok olmazsa ne olur?
<laughs> Oo, şuna bak.
Mesela ben şimdi bunun halkasını çıkardım. Şöyle koymak yerine bunun halkasını attım.
Annem sana yeniden öyle şey gönderdim.
Ne oldu?
Bak. Aa!
Tabii şey.
Allah. Atmıyoruz Denizel.
Şu anda çok tehlikeli bir şey yaptım.
Toplayın dedim ben size.
Çok şu anda çok tehlikeli bir şey yapmış oldum.
Oo, wee,
Çok, o kadar tehlikeli bir şey yapmış oldum ki. Oh. İyi ki çıkar o kadar uzun sürmedi. Satürn'ün neden halkaları olduğunu anlamışsınızdır.
Neden halkaları var mı Satürn'ün?
Ona ayak basan her şeyi bak ona dokunan her şeyi içine bat içe batar, içine batar.
Bir toz gezegeni mi? Yani o Satürn'ün halkaları tozdan mı yapılmış?
Tozdan yapılmamış ama gök taşlarından oluşmuştur. Satürn hava çok rüzgarlı bir gezegen ol çok rüzgarlı bir gezegen olduğu için hal, hal içine doğru çekme özelliğine de sahip olduğu için gök taşlarını kendisine çekip onları döndürüyor. Neden mi? Çünkü varlıklar ona dokunduğu için dokununca batınca onlar ölmüş, batmış oluyor. Bunun da olmaması için halkaları var. Batmaması için insanların. Yani o kadar önemli bir halka. Yoksa insanların içine çekip öldürebilir.
Peki. Bize gezegenler hakkında bilgi verebilir misin?
Nasıl yani? Hangi gezegen?
Mesela en baştan başlayalım.
Dünyadan başlasak.
En baştaki gezegenimiz hangisi bizim? Birinci gezegen.
Merkür.
Merkür.
Merkür de Merkür dünyanın en sıcak gezegenlerinden biridir.
Dur bakalım.
Gezegen ama yıldız değil. Güneş, ler, yıldızlar gibi değil.
Ama ama o ama o sayan
Sadece gezegenlerden. Bunun bir bunun bir Merkür olduğunu düşünüyorum.
gösterenlerden güneş de var. Ay, bizim gelen güneşimiz gibi. Bak sonunda güneş geldi.
Şu anda güneş var değil mi? Hava aydınlık. <coughs> Evet ikinci gezegenimiz.
Venüs en sıcaklardan biri biri
Ortaya isteyenlere
E?
değil.
çıkıyor da bir şaşırırız.
En sıcaklardan lardan biridir. Venüs.
En sıcak gezegenlerden biridir Venüs.
Hatta Güneşe en yakın gezegenden bile daha sıcaktır.
Öyle mi? Neden?
Bilemiyorum.
Peki
Bunun daha açıklamasını bilmiyorum. Açıklamasını bilince size söyleyeceğim.
Peki üçüncü gezegenimiz?
Dünya.
Dünya nasıl bir gezegendir?
İnsanların yaşadığı bir gezegen. Şu anda dünyanın içinde bulunuyoruz. Ve benim bir yüzüğüm var. Plastik yüzük.
Dördüncü gezegen?
Dördüncü gezegen de Mars. Mars çok rüzgarlı bir gezegenlerden biridir. Ve ona kızıl kızıl gezegen denilir.
Bak
Öyle mi?
Aha.
Peki beşinci gezegen?
Jüpiter. Jüpiter dünya dünyayı uzay çöp uzay çöplerinden korur.
bu ses nereden geliyor?
Dünyayı öyle mi? Hmm.
Jüpiter o kadar özel yani.
Sonra
Satürn. Satürn. Satürn'den bahsetmiştim zaten.
Satürn'den bahsetmedim. Tekrar bahset.
Bahsettim.
Evet tamam tekrar bahset.
Hani bahsettim ama.
Kısaca bir daha bahsedebilirsin.
Yok. Ben
Kayalardan oluşuyordu şeyleri değil mi?
Evet.
Halkaları kayalardan oluşuyordu. Sonra
Uranüs. Uranüs.
Uranüs.
Uranüs en soğuk gezegenlerden biridir. Neptün en soğuk gezegenlerden de biridir. İkisi de en soğuklardandır. Aslında Plüton da en soğuklardan biridir. Gezegen olmadığını ve gezegen olduğunu tartışırlar. En doğrusu ikisi de.
Peki
Çünkü gezegendi hem de hem de gezegen değildi.
tersine dönen gezegen o.
Cüce gezegen denilir.
Cüce gezegen. Tersine olan gezegen neydi? Tersine dönen.
Venüs.
Venüs mü tersine tersine dönüyordu?
Sürekli ters yöne döner.
Peki böyle aşağıya doğru dönen bir tane vardı. O hangisiydi?
Uranüs.
Uranüs mü aşağıya doğru dönüyor?
Evet.
Peki Güneş nedir bir?
Yıldız
Başka yıldızlar var mı?
var. Kaç tane yıldız var bilmiyor musun? Kaç kaç dünya kadar yıldız vardır.
Kaç tane yıldız vardır tahminen?
Sonsuz.
Sonsuz mu yıldız vardır?
Sonsuza kadar ilerler yıldızlar.
Peki biz bu gezegenler içinde ne kadar bir yere sahibiz?
Hatta yıldızlar patlayabilirdi.
Patlayabilir mi? Bizim yıldızımız da patlayabilir mi?
Evet, güneş de patlayabilir.
Güneş patlarsa biz de yok olabiliriz değil mi?
Evet.
Bu ihtimal var.
Bu ihtimal çok yüksek. Güneş olmazsa ağaçlar büyü ağaçlar yok olur ve büyüyemez.
Güneş patlar.
Ağaçlar olmazsa toprak kaymaları olur ya da toprak hiç olmaz.
Peki kara delik var mıdır?
Vardır. Hatta güneş olmazsa insanlar ağaç olmama nedeniyle tüm dünyadaki insanlar ölür.
Beyaz delik var mıdır?
Vardır.
Beyaz delik nasıldır peki?
Evet uyur.
Beyaz deliktir. Beyaz bir.
Ne işe yarar beyaz delik?
Ya, Güneş
Bilemiyorum.
Kara delik ne işe yarar?
batarsa akşam amca da ölür, dedem de ölür.
Bilemiyorum. Bu arada kara deliğin içinde sonsuza kadar kalmak kalmayız.
Evet, güneş patlarsa hepimiz ölürüz.
Birkaç sadece e, iki yıl iki yıl falan içeride ka- kara delikte kalırız.
Gökalp. Peki başka gezegenlerin isimlerini biliyor musun mesela? Pardon, başka yıldızların. Bizim güneş sistemimizde yıldızımız ne?
Venüs.
Bizim yıldızımız ne? Güneş miydi?
Güneş bir de yı- Venüs.
Güneş mi bizim yıldızımız?
Aha.
Uydumuz mu? Ay bizim uydumuz. Değil mi?
Anne Venüs Venüs de bir yıldızdır.
Hmm.
Venüs'ün de bir yıldız. Güneş güneş gibi sıcak olduğu için Venüs de bir yıldız yıldızdır. Gece yıldızıdır.
Ama biz onun etrafında dönmüyoruz. Biz güneşin etrafında, biz güneşin çekim gücüne sahibiz değil mi? Bizim yıldızımız güneş. Çünkü biz onun etrafında dönüyoruz.
Güneş ama Venüs de bir yıldız- yıldızdır.
Öyle mi?
Ana gezegen ana gezegen yıldızımızdır. Ana gezegen yıldızlar bir sürüdür.
Peki peki kaç tane güneşten daha büyük yıldızlar var mıdır?
Sadece bir tane bulunur ana gezegen. Vardır.
Ne kadar büyük?
On bin kat.
10 bin kat büyük yıldızlar da vardır öyle mi? Biz o zaman çok küçük bir şey varlıklarız öyle mi?
Hı hı.
Peki başka gezegenlerde başkaları yaşar mı sence?
Yani bütün yıldızlar ya patlarsa anne
Yaşar.
Sor abine bütün yıldızlar patlarsa ne olur Gökalp?
Hiç kimse yaşayamaz. Dünyada bir uzayda tüm dünyada hatta tüm evrende hiçbir şey kalmaz. Hiç kimse yaşayamaz.
Öğrendin mi? Bütün hepsi patlarsa hiç kimse yaşayamaz. Evren hiçbir şey kalmaz. Öyle mi?
Sadece uzaydakiler yaşar.
biz de mi ölüyoruz?
Uzaydakiler dışında herkes ölür.
Biz de mi öyle oluyoruz? O sanki hiç dikkat etmez bize.
Evet biz de. <laughs> Dikkat etmez mi bize?
Evet. Hep bize çok yüksek uzaydan dan ateş çıkıyor ayağından.
Hmm.
Sonrakinin roketinden biz ölüyoruz hep. Değil mi? Elimiz tat çatıyor değil mi?
Çi.
Hı.
O zaman iki evimize düşerse evimiz çok çirkin olur.
Evet, <laughs> yok oluruz biz herhalde uzay mekiği evimize düşerse. Değil mi?
Biz de kaçayım evimize gidelim.
Siz? Siz uzayı çok mu seviyorsunuz?
Evet, o zaman on
Hayır.
Uzayı çok mu seviyorsunuz?
seviyoruz ama onun içinde kim yaşıyor söyleyeyim mi?
Söyle bakalım onun içinde kim yaşıyor?
Usumiki. Usamiki iyidir. Onu onun yokutunu çok seviyor.
İyi midir?
Suyuyor. Havaya gidiyor.
Biz dünya gezegeninde yaşıyoruz ve burada çok mutluyuz değil mi?
Evet.
Evet.
Dünyamızı çok seviyoruz ve onu yaşatmak için elimizden geleni yapacağız değil mi?
Annesi sümük öldü gibi.
Bugün sizlerle odamızı toplayacaktık ama gezegenler hakkında bilgi verdik. Değil mi? Çünkü gezegenleri çok seviyoruz.
Hı hı.
Gökalp özellikle gezegenleri çok seviyor.
Set, setini seviyor.
Bay bay.
Bay bay.
En çok hangi gezegeni seviyorsunuz?
Güneş, yok, dünya.
Güneşi mi? Sen? Deniz Alp?
Dünyaya güneş ve de de yeniden güneş ve de kaplumbağa ve de de köpek balığı.
Ne köpek balığı ve kaplumbağası.
Ve de güneş ve de dünya.
Güneşi söyledin.
Sen de Gökalp hangi gezegeni seviyorsun en çok?
Hmm, Dünya, köpek, deniz alp, deniz alp,
<laughs> Onlar sizin gezegenleriniz. <laughs> Tabii her şeyi bizim için.
bir de anne. Bir de sizlerin gezegeninizi.
<laughs> Çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Yakında bir tane daha gelecek.
Oldu. <laughs> Yok öyle bir şey. Hoşça kalın.
Ah, ay.
Hoşça kalın.